Herkese merhaba arkadaşlar. Binance T R'nin güzel bir tweetine denk geldim. Hemen yayınlama gereği duydum. Türkiye'nin gururundan otuz beş milyon T L ödül havuzu, dört Tesla, altmış iPhone kazanma şansı diye bir tweet var ve tweetin içine girince her yeni kullanıcıya on dolar gönderdiklerini öğrendim. Hemen yayına geçtim. Yeni kullanıcılar için güzel bir fırsat olduğunu düşünüyorum. otuz altı gün daha var etkinliğin bitmesine. Toplam havuz otuz beş trilyon, burada da başlıkta yazdığı gibi. Aşağı doğru iniyorum. Bu arada şu anki sıralamayı gösteriyor. Bu sıralama dışında her kullanıcı zaten on dolar var. Aşağı doğru inip zaten tüm detayları şimdi size söyleyeceğim. Öncelikle etkinlik süresi yirmi sıfır dokuz iki bin yirmi dörtte başladı. otuz bir Ekim iki bin yirmi dörtte ise bitecek. Yeni kullanıcıyım nasıl kazanırım diye bir hemen başlık vermişler. Zaten ben bu linki bırakacağım size. Zaten katılım linki de aslında bu. Çünkü burada katıldığınız butonu var gördüğünüz gibi. Siz de buraya katıl butonuna tıklayıp zaten bu ödül havuzuna katılmış olacaksınız. Gerçekten adımlar çok basit. Binance T R hesabınızı açın. Birinci görev tabii ki yeni kullanıcılara da olduğu için Binance T R hesabınızın olması gerekli. Eğer yoksa hemen açıklamadaki linkten Binance T R hesabınızı açıyorsunuz. Bunu açmak için telefon numarası, mail adresi gibi basit adımları geçerek hemen kaydınızı oluşturuyorsunuz. Kaydınızı oluşturduktan sonra K Y C adımını geçmeyi unutmayın. K Y C nedir? K Y C dediğimiz olay kimlik oluyor. Yani bütün borsalarda olduğu gibi Binance T R borsasında kimlik onay kısmı var. Daha sonra ikinci görev olarak ilk kriptonuzu satın alın diyor. Bu otuz beş milyon havuza dahil olmak için öncelikle Binance T R hesabınızın olması lazım. Daha sonra da limit olmaksızın ilk kriptonuzu satın almanız gerekli. Aslında borsayı bir kere kullanmanız gerekli işin özeti. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra sayfanın en üstünde bulunan şimdi katıl butonuna basın. Üçüncü görev ise bu. Bu linki zaten aşağı ben bırakacağım. Kayıt olduktan sonra şimdi katıl butonuna bir kere tıklamanız gerekli. Bu sefer on U S D T garanti hoş geldin ödülünü kazanmış olacaksınız. Yani on U S D T cüzdanınıza yatmış olacak arkadaşlar. Bu ödül görevleri tamamlayan tüm kullanıcılar içindir arkadaşlar. Yeni kayıt alan herkes bunu on U S D T alabilecek arkadaşlar. beş yüz U S D T yüz seksen kişiye dağıtılacak. Bunun dışında iPhone on altı Pro Max altmış kişiye dağıtılacak ve Tesla arabası dört kişiye dağıtılacak ve bunlar tabii ki çekiliş şans usulü olacak ama on U S D T herkese verecek arkadaşlar. Alım satım yaparak altmış bin U S D T hacim şampiyonları ödüllerinden pay alabileceksiniz arkadaşlar. Alım satım yapıyorsanız daha önce de altmış bin dolar hacime ulaşan kişiler ise bu şampiyonlar ödüllerinden kazanma şansını yakalamış olacaklar. Yukarıda verilen ilk üç görevi tamamlayan kullanıcı yeni kullanıcı olarak adlandırılacak. Yani şuradaki gördüğünüz kısım zaten bu on, on U S D T için gerçekten hoş geldin bonus için çok basit adımlar. Görevlerin ise herhangi bir tamamlama sırası yok. Mevcut kullanıcısınız, yeni kullanıcı değilsiniz. Peki nasıl kazanırsınız? Yine aşağıda tüm açıklamalar var. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra yine katıl butonuna tıklıyorsunuz. Daha önceki eski kullanıcıysanız. Etkinlik boyunca en az bir kere kripto alıp satıyorsunuz.
Arkadaşlarınız ile t r binance nokta com referans kodunuzu paylaşıyorsunuz. Üçüncü göreviniz bu. Yeni kullanıcı görevini başarıyla tamamlayan her arkadaşınız için on U S D T garanti davet ödülü kazanıyorsunuz. Burada da sizin daha önce kaydınız var ise bir kere kripto alıp satmanız sayesinde siz de on U S D T kazanıyorsunuz ve referans linkinizden giren arkadaşlarınız da bir kere kripto alıp satarsa on U S D T her arkadaşınız için kazanıyorsunuz ve arkadaşınız da on U S D T kazanıyor arkadaşlar. beş yüz U S D T için yine yukarıda okuduğumun aynısı ve aynı miktarlar. Alım satım yapmaya devam ederek altmış bin dolar hacme ulaşanlar ekstra ödüller kazanıyor. Ödül havuzları kısmına geliyorum. Yeni kullanıcı garanti ödülü havuzumuz üç yüz bin U S D T, yani on dolar ödül havuzunun toplam otuz bin kullanıcı yararlanabilecek. Yeni kullanıcısınız e, fakat mevcut kullanıcı ödüllerinden de yararlanabiliyorsunuz. Kullanıcı kaydınızı tamamladıktan sonra mevcut kullanıcı kısmındaki tüm kampanyalardan da yararlanabilirsiniz. Mevcut kullanıcı ödüllerinin havuzu da tam iki yüz bin U S D T. Bu da ortalama on bin yeni kullanıcıya denk geliyor arkadaşlar. Aşağı doğru devam ediyorum. Burayı biraz hızlı geçeceğim. Büyük ödül yağmuru var. yüz seksen kişi beş yüz U S D T'den yararlanıyor. Bu da doksan bin dolarlık bir havuza denk geliyor. Bunun dışında iPhone on altı Pro Max ödülü altmış kişiye dağıtılacak arkadaşlar. Burada yeni kullanıcı görevini bin ve katları sırasıyla tamamlayan otuz kişi, yani şanslı otuz kişi aslında iPhone on altı Pro Max kazanacak. Bu bin, iki bin, üç bin ve otuz bininci sıraya olarak değişiyor. iPhone on altı Pro Max kazanan otuz kişi t r binance nokta com hesabını açarak referans kodu kullanılmış ise referans kodu sahibi kullanıcılar da toplam otuz adet iPhone on altı Pro Max kazanacak arkadaşlar. Tesla ödülleri için şanslı yine dört kişi. Yeni kullanıcı görevini on beş bininci ve otuz bininci sırada tamamlayan iki kişi Tesla ödülünü kazanır. Tesla ödülünü kazanan iki kişi Binance T R nokta com hesabını açarak referans kodu kullanılmış ise referans kodunun sahibi kullanıcıları da Tesla ödülünü kazanmış olacak arkadaşlar. Gerçekten Binance T R'nin büyük airdroplarından bir tanesi. Oldukça da detaylı ve fazla ödül var arkadaşlar. Bunu mutlaka incelemenizi öneririm. Çok basit adımlar gerçekten. Bunun dışında aşağıda biraz daha örneklendirerek detaylı şekilde anlatmış arkadaşlar. Burayı da okuyabilirsiniz. Hacim şampiyonları diye bir kısım var. altmış bin U S D T ve üstü hacme ulaşanlar için burada ödül paylaşım tablosu var. Bunu da yine bu linkten tek tek bakabilirsiniz arkadaşlar. Kurallar ve koşullar kısmı da aynı şekilde en altta yazıyor. Ama e, yukarıda bahsettiğim gibi görevler oldukça basit, mutlaka yapmanızı öneririm. Özellikle hacim yarışmasında belki yeni kullanıcılar zorluk yaşayabilir ama en kötü ihtimal on U S D T ödülünüzü alabilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular olursa mutlaka yorum kısmına yazın ve Telegram grubumuza gelerek sorularınızı sorun arkadaşlar. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışacağım. Herkese bol kazançlar dilerim.